Kar, İstanbul'un Taksim Meydanı'na ağır ağır yağıyordu. yirmi üç Aralık saat on dokuzu kırk yedi. Soğuk deriyi bıçak gibi kesiyordu. Kaldırımda donmuş bir bankin yanında, kollarında iki bebek olan bir kadın dizlerinin üzerinde duruyordu. İkizler sekiz aydan fazla değillerdi. Biri zayıfça ağlıyordu, diğeri sessizce titriyordu. Kadının sol elinde çiçekler vardı, donmuş kırmızı güller, muhtemelen bir bahçeden çalınmış ya da son parasıyla alınmış. Kimse durmuyordu, kimse bakmıyordu. İstanbul ilerlemeye devam ediyordu, kar ve aceleden kör olmuş ama biri onu görüyordu. Siyah takım elbiseli, alnında yara izi olan, düzensiz adımlarla yürüyen bir adam yaklaştı, durdu ve sonra söylediği şey her şeyi değiştirdi. Sadece onun için değil, bu hikayeyi duyacak herkes için. Ayşe iki saattir ayaklarını hissetmiyordu. Dizleri Taksim Meydanı'nın yanındaki çamurlu kara gömülmüştü. Turistlerin ışıklı çeşmelerin önünde fotoğraf çektirdiği, genç çiftlerin kar taneleri altında öpüştüğü yerde. O bu dünyanın parçası değildi. O sadece bir gölgeydi. Göğsüne tutunmuş iki ruhla birlikte bir gölge. Elif ve Zeynep. İkizler, sekiz aylık on bir günlük. İnce yeşil bir battaniyeye sarılmış, nem ve ekşimiş süt kokan. Elif yavaşça ağlıyordu. Küçük, yorgun bir ağlama, sanki kimsenin gelmeyeceğini zaten biliyormuş gibi. Zeynep hiç ağlamıyordu. Gözleri açık, geceye dik dik bakarak oturuyordu. Sanki Ayşe'nin düşünmeye bile cesaret edemediği bir şeyi anlamış gibi. Sol elinde Ayşe yedi kırmızı gül tutuyordu. Onları yirmi lirayla satın almıştı, son parası. Her birini on liradan satmayı planlamıştı. Şimdiye kadar kimse hiçbir şey almamıştı. İnsanlar hızla geçiyordu. Başları aşağıda, telefonları kulaklarına yapışmış, poşetleri hediyelerle dolu. Kimse ona bakmıyordu. Kimse ikizleri görmüyordu. Kimse Zeynep'in sessizliğini duymuyordu. Ayşe yirmi dört yaşındaydı. kırk yaşında görünüyordu. Yüzü inceydi, elmacık kemikleri solgun derinin altından keskin çıkıyordu. Gözleri büyük, morarmış, derin halkalarla, aylardır uyumayan birinin gözleri. Elleri titriyordu, soğuktan değil, daha derinlerden, kemiklere giren ve bir daha çıkmayan korkudan. Eski kocası Murat, Nisan ayında Almanya'ya gitmişti, para vaat etmişti. Geri döneceğine söz vermişti. Temmuz ayından beri ondan haber yoktu. Telefon kapalı. Facebook hesabı silinmiş. Ayşe Başakşehir'deki tek odalı bir dairede tek başına kalmıştı. Üç aylık kira borcu, iki haftalık elektriksizlik, bir aylık doğalgazsızlıkla.
Bu sabah ev sahibi kapıyı çalmıştı, bağırmıştı, tehdit etmişti. Ayşe ikizleri kucağına almış ve arka kapıdan kaçmıştı. Yaralı bir hayvan gibi merdivenleri inerek, hedefsiz, düşüncesiz, sadece onları koruma içgüdüsüyle. Şimdi buradaydı, kaldırımda, dizlerinin üzerinde, elinde yedi donmuş gülle. Bir çift yanından geçti, beyaz kürklü kadın, deri ceketli adam. Kadın Ayşe'ye kısa bir bakış attı, sonra başını çevirdi. Adam onu hiç görmedi. Ayşe gözlerini kapattı. Ağlamamaya çalıştı. Yarını düşünmemeye çalıştı. Ama yarın zaten vardı, göğsünde siyah bir ağırlık olarak. Ve sonra biri durdu. Ayşe gözlerini açtı. Önünde bir adam duruyordu. Uzun boylu, siyah takım elbise, kusursuz ama omuzlarında küçük kar lekeleri. Kısa saç, şakaklarda grimsi. Yüz keskin, alnında ince bir yara izi, sağ kaştan yukarı, saç çizgisine kadar. Gözler karanlık ama soğuk değil, ikizlere bakıyordu. Hiçbir şey söylemedi, sadece baktı. Ayşe kalbinin sıkıştığını hissetti. Korku geri geldi, keskin. Ne istiyor? Neden böyle duruyor? Neden konuşmuyor? Adam yavaşça dizlerinin üzerine çöktü. Orada, kaldırımda onun yanında. Pahalı takım elbisesi çamurlu kardan kirlendi. Umurunda değil gibiydi. Elif'e baktı, zayıfça ağlayan bebek. Sonra Zeynep'e, gözleri açık, sessiz duran bebek. Ve o anda hiçbir söz söylemeden cebinden ince bir paket çıkardı. Beyaz, temiz, katlanmış bir mendil. Yavaşça açtı ve Zeynep'in göğsüne, battaniyenin üzerine, sanki onu ısıtmak istiyormuş gibi serdi. Sonra bakışlarını Ayşe'ye kaldırdı. "Çiçekler ne kadar?" Sesi alçaktı, sakindi. Merhametsiz değil ama nefret de yok. Ayşe ağzını açtı ama ses çıkmadı. Titriyordu. Eli gülleri o kadar sıkı tutuyordu ki bir diken avucuna girdi. Acıyı hissetti ama kıpırdamadı. "Çiçekler ne kadar?" Adam tonunu yükseltmeden tekrarladı. "On lira tanesi," diye fısıldadı, sesi kırık. Adam cebinden bir cüzdan çıkardı. Deri cüzdan kalın, köşeleri aşınmış. Yavaşça açtı. Beş banknot çıkardı. Her biri yüz lira. Toplamda beş yüz lira. Onları Ayşe'nin eline koydu, güllerin üzerine, onu batan dikenlerin üzerine. "Bütün çiçekleri alıyorum ve senden tek bir şey duymak istiyorum.
Ayşe paraya baktı, sonra ona. Gözleri yaşlarla doldu ama düşmediler. Senden duymak istiyorum. Neden burada, dizlerinin üzerinde, bebeklerle kucağında, evde olmak yerine? Ve o zaman Ayşe gerçeği söyledi, her şeyi söyledi. Murat'tan bahsetti, Almanya'dan, kiradan, elektrikten, kapanan kapıdan, merdivenlerden, soğuktan, yarın nereye gideceğini bilmeme korkusundan. Adam sessizce dinledi, araya girmeden, yargılamadan. Ayşe bitirdiğinde adam yavaşça ayağa kalktı, telefonunu çıkardı. Bir numara çevirdi, bekledi. Sonra kısa konuştu, önce İngilizce, sonra Türkçe. Bugün müsait bir daire istiyorum, iki oda, ısıtmalı, mobilyalı, Başakşehir veya Esenyurt. Adresi on dakika içinde gönder. Kız kapattı. Ayşe'ye geri baktı. Kalk, taksi çağıracağım, seni eve götüreceğim ama eski eve değil, yeni bir eve. Ayşe dona kaldı. Neden? Neden bunu yapıyorsun? Adam hemen cevap vermedi. Zeynep'e baktı. Ağlamayan, sadece boşluğa bakan çocuk. Çünkü birisi yirmi yıl önce benim için yaptı. Ve çünkü o, kaybettiğim birine benziyor. Döndü ve caddeye doğru yürümeye başladı. Taksi ışıklarına doğru. Ayşe dizlerinin üzerinde kaldı. Elinde para, kollarında ikizler, kalbi o kadar hızlı atıyordu ki bütün meydanın duyacağını sandı. Ve altı ay sonra ilk kez Elif ve Zeynep aynı anda uyudu. İlk kez nefes alabileceğini hisseden bir annenin kollarında. Ama bu hikaye daha yeni başlıyordu. Taksi, Esenyurt'taki bir apartmanın önünde durdu. Termal olarak yenilenmiş, yeni pencereli, cam ana kapılı ve elektronik şifreli bir apartman. Ayşe pencereden baktı ve anlamadı. Burası mı? Gerçekten burası mı? Adam önce indi. Onun için kapıyı açtı. Ayşe yavaşça indi, ikizlerini göğsüne sıkıca bastırarak. Kar artık o kadar yoğun yağmıyordu. Sadece birkaç seyrek tane. Hava taze çam kokuyordu. Bir komşu apartmanın önündeki çamı süslemişti. Adam interfondan bir şifre girdi. Ana kapı açıldı. İçeri girdiler. Holden sıcaklığı Ayşe'ye hayırlı bir tokat gibi çarptı. Tüm vücudunun titremeye başladığını hissetti. Soğuktan değil, şoktan. Dizleri yumuşadı. Adam onun kolundan hafifçe tuttu. Üçüncü kat, daire on iki. Merdivenleri çıktılar. Asansör yok. Temiz merdivenler, yakın zamanda boyanmış, duvarlarda sıcak ışık. Ayşe hiçbir şey söylemedi. Cesaret edemedi. Konuşursa her şeyin kaybolacağını bir rüya gibi hissediyordu. Üçüncü katta adam cebindeki küçük bir zarftan bir anahtar çıkardı. Anahtarı on iki numaralı dairenin kapısına soktu. Açtı.
Ve Ayşe gördü. Daire küçüktü ama temizdi. İki oda, kanepe, masa ve televizyonlu bir oturma odası. Küçük bir mutfak ama çalışan ocak, buzdolabı, lavabo vardı. Bir yatak odası, çift kişilik yatak, komodin, gardırop. Ve bir beşik, çocuklar için bir beşik, yatağın yanına monte edilmiş mavi ve pembe çarşaflarla. Ayşe yavaşça içeri girdi, sanki bir tapınağa giriyormuş gibi. Gözleri yaşlarla doldu. Bu sefer düştüler. Adam anahtarı masaya koydu. Kira bir yıl için ödendi, faturalar aynı şekilde. Hiçbir şey borçlu değilsin. Buzdolabı iki haftalık malzemeyle dolu. Isıtma, sıcak su, elektrik var. İhtiyacın olan her şey var. Ayşe ona döndü. Konuşmak istedi ama yapamadı. Sesi çok titriyordu. Neden? Sen kimsin? Adam hemen cevap vermedi. İkizlere baktı. Zeynep artık uyuyordu. Elif de öyle. İkisi de huzurla nefes alıyordu. Yüzleri rahat, korkusuz. Adım Kerem Yılmaz, iş adamıyım. Şirketler kurdum, para kazandım, çok para. Ama her zaman şimdiki gibi değildim. Durdu. Paltosunu çıkardı ve sandalyenin arkasına koydu. yirmi iki yaşındayken evsizdim. Haydarpaşa garında uyuyordum. Çöplerde yemek arıyordum. Bir kız kardeşim vardı. Benden üç yaş küçük. Adı Deniz'di ve bir Ocak gecesi biri bizi oradan aldı. Bir kadın. Adını bilmiyorum. Neden yaptığını bilmiyorum. Bizi küçük bir daireye götürdü. Bize yemek verdi. Uyumamızı sağladı. Ve ertesi gün bize şöyle dedi. Bir şansınız var, kullanın. Kerem elini yüzüne götürdü. Sanki görünmez bir şeyi silmek istiyormuş gibi. Kullandık. Liseye girdim. Üniversiteyi bitirdim. İlk işi kurdum. Sonra ikincisini, sonra üçüncüsünü. Ama Deniz. Deniz üç yıl önce öldü. Akciğer kanseri. Hiç sigara içmemişti. Nedeni yoktu. Ama öyle oldu. Sessizlik. Ve bugün seni gördüğümde dizlerinin üzerinde ikizlerle birlikte. Onu gördüm. Deniz'i, beni, ikimizi soğukta, sessizlikte birinin bizi görmesini beklerken. Ayşe sessizce ağlıyordu. Titriyordu. İkizler uyuyordu. Kerem paltosunu aldı ve kapıya yöneldi. Yarın sabah buraya biri gelecek. Bir sosyal çalışmacı. İkizler için belgelerini almanı, iş bulmanı, eski kocan konusundaki durumunu çözmeni sağlayacak. Yalnız değilsin, desteğin var. Ayşe ona doğru ilerledi. Parayı nasıl, nasıl geri ödeyeceğim? Kerem eşikte durdu. Geriye baktı. Bana hiçbir şey borçlu değilsin. Ama eğer bir gün, on yıl sonra, yirmi yıl sonra dizlerinin üzerinde karda yardımsız birini görürsen, dur, ona bir şans ver, böyle ödersin.
Kapıyı yavaşça kapattı. Ayşe dairenin ortasında, kollarında ikizler, yanaklarında gözyaşları, kalbi çan gibi çalarak tek başına kaldı. Hayatında ilk kez sadece hayatta kalmakla uğraşmadığını hissetti, evde olduğunu hissetti. Ama Kerem'in hikayesi göründüğünden çok daha karanlıktı. Kerem doğrudan eve dönmedi. Arabasına bindi, siyah bir Mercedes, gösterişsiz, dikkat çekmeyen ve kuzeye, İstanbul'un kenarına, Maslak'a doğru sürdü. Orada eski, içeriden yenilenmiş, sisli camlı ve yedi yirmi dört güvenlikli bir binada ofisi vardı. Gece yarısına yakın geldiğinde yeraltı otoparkına park etti. Yedinci kata çıktı. Ofisler boştu. Sadece acil durum ışıkları yanıyordu. Kerem ofisine girdi. Geniş bir oda, büyük masalar, belgelerle dolu raflar, tüm duvarı kaplayan eski fotoğraflar. Kapıyı kapattı. Tek bir lamba yaktı. Sandalyeye oturdu. Masasının çekmecesinden eski, sararmış, köşeleri yırtık bir fotoğraf çıkardı. Fotoğrafta genç bir kız vardı, uzun siyah saçlı,
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
büyük berrak gözlü, gülümsüyordu. Gülümsemesi temiz, samimi, yaşam doluydu. Fotoğrafın altında mavi tükenmez kalemle yazılmış bir isim vardı. Deniz Yılmaz, on dört Temmuz bin dokuz yüz seksen sekiz. Kerem fotoğrafa sessizce baktı. Parmakları titriyordu. Soğuktan değil, anılardan. Deniz kanserden ölmemişti. Bu sadece resmi hikayeydi. Gerçek başkaydı. Deniz üç yıl önce D yüzde İstanbul ile Gebze arasında bir trafik kazasında ölmüştü. Araba bir kamyon tarafından çarpılmıştı. Kamyon şoförü sarhoştu. Deniz olay yerinde ölmüştü. otuz bir yaşındaydı ama hepsi bu değildi. Deniz hamileydi, altıncı ayında. Bir kız bebek bekliyordu. Bebek hayatta kalmamıştı. Kerem bir günde iki canı kaybetmişti ve o zamandan beri içinde bir şey kırılmıştı. Kamusal olarak değil, iş hayatında değil. Orada aynıydı. Sert, verimli, hesaplı. Ama içeride kimsenin görmediği bir kırık vardı. Gözlerini kapattı. Ayşe'nin görüntüsü aklına geldi. Dizlerinin üzerinde kadın, kollarında ikizler, gözleri korku ve umutla dolu. Görüntü Deniz'inkinin üstüne bindirildi. Sonra başka bir kadının görüntüsü. yirmi yıl önce onu ve Deniz'i kurtaran kadının. Kerem gözlerini açtı. Belki yapabileceğim tek şey bu. Başkalarını kurtarmak. Çünkü onu kurtaramadım.
Fotoğrafı çekmeceye geri koydu. Çekmeceyi kapattı. Ayağa kalktı. Yarın sabah önemli bir toplantısı vardı. Yabancı yatırımcılar, avukatlar, iş ortakları. Hazırlıklı olması gerekiyordu. Konsantre olması gerekiyordu. Kerem Yılmaz olması gerekiyordu. İş adamı, alnında yara izi olan adam değil, kalbinde yara olan adam değil. Ama gitmeden önce telefona son bir göz attı. Mesaj uygulamasını açtı. Asistanına tek kısa bir mesaj yazdı. Esenyurt'taki adrese bir paket gönder. Daire on ikinci. İkizler için giysiler, bezler, mama, oyuncaklar ve içinde iki bin lira olan bir zarf. Yarın sabah. Mesajı gönderdi. Telefonu kapattı. Ve geceye çıktı, geride sadece ofisin sessizliğini ve bir daha asla gülümsemeyecek bir kızın sararmış fotoğrafını bırakarak. Ama Ayşe için yarın yeni bir hayatın ilk günü olacaktı. Hak edip etmediğini henüz bilmediği bir hayat. Ayşe her şeyin bir rüya olduğu hissiyle uyandı. Gözlerini yavaşça açtı. Başakşehir'deki eski dairenin çatlamış tavanını, küflü duvarları, içeriden soğuğun girdiği kırık pencereyi göreceğinden korkarak. Ama başka bir şey gördü. Beyaz, temiz bir tavan, mavi ince perdeli, sabahın ışığının içeri girdiği büyük bir pencere. Sokağın huzurlu sesini duydu, seyrek arabalar, kaldırımdaki adımlar, uzakta bir kuş. Başını çevirdi. Yatağın yanında beşik vardı. Elif ve Zeynep uyuyordu. İkisi de huzurla, yüzleri rahat, küçük elleri yumruk olmuş. Ayşe göğsünde bir şeyin kırıldığını hissetti. Aylarca sıkı tutulmuş bir düğüm çözüldü. Ağladı, sessizce, sadece yanaklarında sıcak gözyaşları. Yavaşça yataktan kalktı. Yalın ayak parkede yürüdü. Parke sıcaktı. Yerden ısıtma diye düşündü şaşkınlıkla. Oturma odasından geçti. Her şey dün geceki gibiydi. Gerçek, sağlam, doğru. Mutfağa girdi. Buzdolabını açtı. Doluydu. Süt, ekmek, peynir, yumurta, sebze, meyve, su, meyve suyu. Mutfak masasında iki büyük poşet vardı. Biri bezlerle, biri çocuk kıyafetleriyle. Ayşe kıyafet poşetini açtı. Yeni giysilerdi. Küçük tulumlar, şapkalar, çoraplar, renkli bodiler, kalın battaniyeler. Hepsi ikizler için uygun bedenlerde. Ve poşetin dibinde beyaz bir zarf. Açtı. İçinde yirmi tane yüz liralık banknot vardı. İki bin lira. Ayşe dizlerinin büküldüğünü hissetti. Masaya dayandı. Gözlerini kapattı. Derin nefes aldı. Biri kapıyı çalıyordu. Ayşe irkildi. Kapıya yaklaştı. Vizörden baktı. Kapının önünde genç bir kadın duruyordu. Saçı topuz, sade giyinmiş, kahverengi mont ve omzunda sırt çantası. Gülümsüyordu. Ayşe kapıyı yavaşça açtı.
Günaydın, adım Ebru, sosyal çalışmacıyım. Kerem Yılmaz buraya uğramam, bir şeye ihtiyacın olup olmadığını görmem, birkaç şeyi açıklamam istedi. Ayşe hiçbir şey söylemedi, sadece başını salladı. Ebru içeri girdi, masaya oturdu, sırt çantasından bir dosya çıkardı. Durumunun karmaşık olduğunu biliyorum. Kerem'le konuştum. Belediyedeki dosyanı kontrol ettim. Eski kocan Murat Almanya'da yasal sözleşme olmadan, sabit adres olmadan. Yakın gelecekte onu bulma şansın yok ama bu yalnız olduğun anlamına gelmiyor. Ebru dosyayı açtı. Birkaç form hazırladım. Doldurursan ikizler için sosyal yardım, sağlık belgeleri, aylık mali destek alacaksın ve seni destekli istihdam listesine yazacağım. Kerem, temizlik ve satış konusunda deneyimin olduğunu söyledi. Doğru mu? Ayşe başını salladı. İyi. Bir temizlik şirketiyle konuştum. İnsanlara ihtiyaçları var. Esnek program. Günde dört saat, haftada beş gün, düzgün maaş. İkizlerle organize olduktan sonra bir hafta içinde başlayabilirsin. Kerem bir bakıcı da ödedi. Pazartesiden cumaya günde iki saat sana yardım etmek için geliyor. Ayşe havanın kesikliğini hissetti. Sandalyeye oturdu. Neden? Neden bunu yapıyor? Ebru gülümsedi ama gülümsemesinde hüzünlü bir şey vardı. Çünkü senin yerindeydi. Ve çünkü herkes kötü değil Ayşe, öyle görünse bile. Ayşe artık konuşamadı. Tekrar ağlıyordu. Ebru omzuna bir el koydu. Sorun değil, istediğin kadar ağla. Ama ağlamayı bitirdiğinde formları doldur, imzala ve hayatını inşa etmeye başla. Adım adım, gün gün, anladın mı? Ayşe başını salladı ve hayatında ilk kez birinin karşılığında bir şey istemediğini hissetti. Biri ona sadece bir şans veriyordu. Ama Kerem Yılmaz, Ayşe'nin henüz bilmediği bir sırrı gizliyordu. Her şeyi değiştirecek bir sır. İki hafta sonra Ayşe Kerem'i tekrar görmemişti. Esenyurt'taki dairede yaşıyordu. İkizlerini büyütüyor, formları dolduruyor, temizlik şirketinde işe başlamıştı. Hayatı istikrar kazanmıştı. Mükemmel değildi ama hayal ettiğinden daha iyiydi. Bir perşembe akşamı biri kapıyı çaldı, Ayşe açtı. Kerem eşikteydi. Aynı siyah takım elbise, aynı alnındaki yara izi ama bir şey farklıydı. Gözleri daha yorgun görünüyordu. Daha ağır. "Girebilir miyim?"
Ayşe başını salladı. İçeri bıraktı. Kerem yavaşça içeri girdi. İkizlere baktı. Hani beşikte uyuyorlardı. Hafifçe gülümsedi. Nasıl gidiyor? İyi, çok iyi. Sayende. Kerem hemen cevap vermedi. Kanepeye oturdu. Ellerini yüzüne götürdü. Sana bir şey söylemeye geldim. Baştan söylemem gereken bir şey. Ayşe kalbinin sıkıştığını hissetti. Onun karşısındaki sandalyeye oturdu. Ne? Kerem derin bir nefes aldı. Kız kardeşim Deniz, sana anlattığım gibi kanserden ölmedi. Bir trafik kazasında öldü. otuz bir yaşındaydı, hamileydi. Bir kız bebek bekliyordu. İkisi de öldü. Ayşe dondu. Ve o zamandan beri arıyorum. Zor durumdaki kadınları arıyorum. Yalnız anneleri arıyorum. Çocukları arıyorum. Onlara yardım ediyorum. Çünkü ona yardım edemedim. Param var, gücüm var, bağlantılarım var. Ama onu kurtaramadım. Sessizlik. Ve seni dizlerinin üzerinde, kollarında ikizlerle gördüğümde Deniz'i gördüğümü sandım. Onu geriye dönük olarak kurtarabileceğimi sandım. Çılgınca geldiğini biliyorum ama hissettiğim bu. Ayşe ayağa kalktı. Ona yaklaştı. Elini omzuna koydu. Çılgınca değil, insani. Ve sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Kelimelerim yok. Kerem bakışlarını ona kaldırdı. Teşekkür istemiyorum. Sadece yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Ve bir şeye ihtiyacın olursa beni aramanı istiyorum. Her zaman. Cebinden bir kart çıkardı. Sade beyaz bir kart, üzerinde elle yazılmış bir telefon numarası. Bu benim kişisel numaram. Sorunların varsa, biri seni tehdit ederse, paran yoksa, yardıma ihtiyacın varsa ara ve gelirim. Ayşe kartı aldı. Avucunda sıkıca tuttu. Bunu neden yapıyorsun? Gerçekten anlamıyorum. Kerem ayağa kalktı. Kapıya yöneldi. Gitmeden önce durdu. Çünkü birisi benim için yaptı ve çünkü yapmazsam Deniz iki kez ölmüş olacak, bir kez o kazada, bir kez daha benim unutmamda. Ve gitti, geride sadece sessizliği, beyaz kartı ve yeni açığa çıkmaya başlayan bir sırrı bırakarak. Çünkü Kerem Yılmaz sadece ihtiyaç sahiplerine yardım etmiyordu, onları arıyordu, takıntılı bir şekilde, sistematik olarak. Sanki telafisi imkansız bir şeyi telafi etmek istiyormuş gibi. Ve Ayşe bu misyonun bir parçası olmuştu. Üç yıl sonra Taksim Meydanı, İstanbul, yirmi üç Aralık, saat on dokuz otuz.
Ayşe yavaşça karın içinden yürüyordu, ellerinden iki küçük kız tutuyordu, Elif ve Zeynep. Şimdi neredeyse dört yaşında, renkli montlar, şapkalar ve kalın eldivenler giymiş. Gülüyorlardı, karın içinde koşuyorlardı. Ayşe gülümseyerek onları izliyordu. Hayatı tamamen değişmişti. Şimdi endüstriyel bir temizlik şirketinde yönetici olarak çalışıyordu. İstikrarlı maaşı vardı. Kerem'e olan borcunu ödemiştir. Parayla değil, eylemlerle. Diğer üç yalnız anneye ev bulmasına yardım etmişti. Onları Ebru, sosyal çalışmacı aracılığıyla tanımıştı. Onlara destek sunmuştu. Onlara umut vermişti. Elif ve Zeynep sağlıklıydı. İyi konuşuyorlardı. Anaokuluna gidiyorlardı. Arkadaşları vardı. Sık gülümsüyorlardı. Ayşe üç yıl önce dizlerinin üzerinde durduğu bankın önünde durdu. Yere baktı, tanıdı, soğuğu hatırladı. Korkuyu, sessizliği ve Kerem'in sakin derin sesini. Çiçekler ne kadar? Çantasından küçük bir kırmızı gül demeti çıkardı. Yedi dal. Onları bankın üzerine kara koydu. Senin için Kerem, nerede olursan ol. Elif ve Zeynep yaklaştı. Anne, neden oraya çiçek koyuyorsun? Ayşe gülümsedi. Çünkü biri bana bir şans verdi ve teşekkür etmek istiyorum. Zeynep, o korkunç gecede asla ağlamayan çocuk, sessiz çocuk, büyük, cesur gözleriyle ona baktı. Ben de yapacağım anne büyüdüğümde, birine yardım edeceğim. Ayşe eğildi, onu kucakladı, ağladı ama üzüntüden değil, minnettarlıktan. Bir yerde arkalarında siyah bir arabanın yanında bir adam duruyordu, sahneyi izliyordu, Kerem Yılmaz. Alnında yara izi vardı, bakışları huzurluydu, hafifçe gülümsüyordu. Yaklaşmadı, konuşmadı, sadece izledi. Sonra arabaya bindi ve gitti, geceye karışarak, görünmez bir bekçi gibi, sessiz bir melek gibi. Çünkü misyonu bitmemişti. Çünkü şehrin başka bir yerinde başka birinin şansa ihtiyacı vardı. Ve Kerem Yılmaz, yara izli adam, kalbinde yara olan adam, her şeyi kaybeden adam, aramaya, kurtarmaya, umut sunmaya devam edecekti. Şan için değil, övgü için değil, denizin unutulmaması için ve kara konan her çiçek, kurtarılan her çocuk, hayata döndürülen her anne, her gece kendine sorduğu soruya bir cevap olacaktı. Onu kurtaramazsam başka birini kurtarabilir miyim? Cevap, evet. Her zaman evet. Ve böylece Ayşe ve Kerem'in hikayesi bitmez. Her iyilik jestiyle, uzatılan her elle, verilen her şansla devam eder. Çünkü bazen kurtuluş göklerden gelmez. Kardaki bir dizden gelir, basit bir sorudan, çiçekler ne kadar ve söylenmemiş bir cevaptan her şeye mal olur ama onları bedava veriyorum.